AK Parti Kütahya Milletvekili Ahmet Tan'dan yine ezberleri bozan açıklama. Tamamını sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz duymayan kalmasın paylaşınız. Kanalımıza abone olun, teşekkür ederiz. Dünya Türkiye'ye çıt çıkartamıyor diyen AK Parti Kütahya Milletvekili Ahmet Tan, Türkiye'de ekonomik krizin olduğunu kabul eden açıklama yaptı. AK Parti Kütahya Milletvekili Ahmet Tan, ekonomik anlamda sıkıntılar yaşıyoruz, millet olarak yaşıyoruz dedi. Türkiye'nin siyasi bağımsızlığını kazandığını açıklayan Ahmet Tan, sıranın ekonomiye geldiğini söyledi. Ekonomi iki bin yirmi üçte bağımsızlaşacak açıklaması. AK Parti Kütahya Milletvekili Ahmet Tan, Türkiye'nin siyasi bağımsızlığa kavuştuğunu, Türkiye'nin operasyonlarına çıt çıkartanın olmadığını bildirdi. Ahmet Tan, AK Parti'nin iki bin yirmi üçte seçimi kazanırsa ülkenin ekonomik bağımsızlığa da kavuşacağını dile getirdi. AK Parti Kütahya Milletvekili Ahmet Tan, iki bin yirmi üç seçimlerine dair açıklamada bulundu. iki bin yirmi üçün önemini anlatan Ahmet Tan, Türkiye öyle bir yere geldi ki Akdeniz'de ve Karadeniz'de sondaj gemimiz yanında da savaş gemimiz var. Suriye'ye girdik, dünyadan bir çıt yok. Akdeniz ve Karadeniz'de de bir çıt yok. Bize karşı söylenen de bir söz yok. Söyleyebilecek bir ülkede yok. Karabağ'a girdik, Karabağ'ı otuz iki yıl sonra topraklarımızın içine kattık. Yine söyleyebilen birisi yok. Türkiye artık siyaseten bağımsızlığını almış bir ülke durumundadır. Ekonomik anlamda sıkıntılar yaşıyoruz millet olarak. Ülke olarak şimdi sıra ekonomik bağımsızlığa geldi. Bunu da Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin yirmi üç seçimlerinden sonraki dönemde ekonomik bağımsızlığı elde etmiş bir ülke olarak hayatımıza devam edeceğiz. Çocuklarımıza böyle bir ülke bırakacağız. iki bin yirmi üç seçimlerinde hep beraber bugünden başlamak üzere çalışacağız ve gayret göstereceğiz diye konuştu.
Türkiye öyle bir yere geldi ki, şunu ifade edeyim. Gittiğim yerlerde de söylüyorum. Akdeniz'de şu anda sondaj gemimiz var. Yanında savaş gemimiz var. Karadeniz'de sondaj gemimiz var. Yanında savaş gemimiz var. Suriye'ye girdik. Dünyadan bir çıt yok. Karadeniz ve Akdeniz'de de bir çıt yok. Bize karşı söylenilen bir söz de yok. Söyleyebilecek bir ülke de yok. Hakeza Karabağ'a girdik. Karabağ'da da otuz iki yıl sonra tekrar kendi topraklarımızın içerisine kattık. Yine söyleyen bir şey yok. Söyleyebilen birisi yok. Hakeza şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye artık siyaseten bağımsızlığını almış bir ülke durumundadır. Şimdi ekonomik anlamda bir takım sıkıntılar yaşıyoruz millet olarak, ülke olarak. Şimdi sıra ekonomik bağımsızlığımıza geldi. Bunu da inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, önderliğinde iki bin yirmi üç seçimlerinden sonraki dönemde ekonomik bağımsızlığımızı elde etmiş bir ülke olarak inşallah hayatımıza devam edeceğiz ve çocuklarımıza da böyle bir ülke bırakacağız. Onun için iki bin yirmi üç seçimlerinde hep beraber bugünden başlamak üzere çalışacak ve gayret göstereceğiz.